İşte Konya sevdalısı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan geliyor.
En son 1 Eylül 2019 tarihinde Konyalılarla buluşmuştu. Yeni tarih ise 2 Ekim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kentte yapımı tamamlanan yatırımların resmi açılışını yapmak için geliyor. Konya Cumhurbaşkanı'nı büyük bir heyecanla bekliyor.
Kararlıdır davasında, anaların duasında Recep Tayyip Erdoğan.
Erdoğan başta şehir hastanesi olmak üzere lojistik merkezi ve çevre yolu birinci etabı yatırımlarının açılışını gerçekleştirecek. Koronavirüs nedeniyle karşılama ve miting gibi programlar yapılmayacak ancak Cumhurbaşkanı'nın cuma namazını Konya'da kılması bekleniyor.
Gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Toplu açılış için kentte hazırlıklar tamamlandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı Konya'da ağırlayacak olmanın mutluluğunu yaşadıklarını belirten Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay ise, Sayın Cumhurbaşkanımız 2 Ekim Cuma günü Cuma namazıyla birlikte şehrimizde olacak, şehir hastanesinde yatırımların toplu açılışlarını gerçekleştirecek. Salgın sebebiyle Sayın Cumhurbaşkanımız hemşerilerimizle buluşamayacak. Konya'mız bu defa Cumhurbaşkanımızla gönülden kucaklaşacak ifadelerini kullandı. Konya'nın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın desteğiyle son 18 yılda çok sayıda önemli yatırıma kavuştuğunu da kaydeden Başkan Altay, Konya'mıza desteklerini hiçbir zaman esirgemeyen, her zaman Konya'mızın yanında olan Sayın Cumhurbaşkanımıza sonsuz şükranlarımı sunarım, dedi.